Herkese selam, ben Duygu. İstediğin olmuyor, aslında olduğun şey oluyor. Yani bize yıllardır çekim yasası diye öğretilen şey sadece istemek, dilemek, hayal etmek gibi anlatıldı. Oysa hayat kelimelerle yapılan dilekleri değil, içten içe kim olduğumuzu esas alıyor. Ee, diyelim ki sen bir şeyi istiyorum diyorsun ama içinde korkuyu taşıyorsun. İşte hayat o korkuya cevap veriyor. Sen bolluk diliyorsun ama içinde eksiklik hissi varsa karşına çıkan deneyimler yine eksiklik oluyor. Çünkü bilinç söylediklerinden çok inandıklarını ve hissettiklerini yayar. Bu biraz spiritüel ama aynı zamanda bilimsel de. Çünkü beyin alışık olduğu duygusal hali normal kabul eder ve bu hali doğru, doğrulayacak durumları seçer her zaman. Senin algın, davranışların, kararların hep o içsel hale göre şekillenir. Bu hiç değişmez. Yani hayat sana iyi ya da kötü davranmaz. Hayat sadece senin içinde en baskın olan halini yansıtır. Bu yüzden değişim daha çok istemekle başlamaz. Daha pozitif cümleler kurmakla da başlamaz. Değişim kendini güvende hissettiğin yerde, o anda kendini yeterli gördüğün noktada, değerli olduğuna gerçekten inandığın anda başlar. Olduğun hal değiştiğinde çektiğin şeyle veya şeyler de mutlaka değişecektir. Çekim yasası bir sihir değil, bunu unutmamak gerekiyor. O bir uyum meselesi. Hayat sana olmak istediğini değil, olduğunu geri verir. Şifa olması dileğiyle sevgiler, hoşça kalın. Herkese selam, ben Duygu. İstediğin olmuyor, aslında olduğun şey oluyor. Yani bize yıllardır çekim yasası diye öğretilen şey sadece istemek, dilemek, hayal etmek gibi anlatıldı. Oysa hayat kelimelerle yapılan dilekleri değil, içten içe kim olduğumuzu esas alıyor. Ee, diyelim ki sen bir şeyi istiyorum diyorsun ama içinde korkuyu taşıyorsun. İşte hayat o korkuya cevap veriyor. Sen bolluk diliyorsun ama içinde eksiklik hissi varsa karşına çıkan deneyimler yine eksiklik oluyor. Çünkü bilinç söylediklerinden çok inandıklarını ve hissettiklerini yayar. Bu biraz spiritüel ama aynı zamanda bilimsel de. Çünkü beyin alışık olduğu duygusal hali normal kabul eder ve bu hali doğru, doğrulayacak durumları seçer her zaman. Senin algın, davranışların, kararların hep o içsel hale göre şekillenir. Bu hiç değişmez. Yani hayat sana iyi ya da kötü davranmaz. Hayat sadece senin içinde en baskın olan halini yansıtır. Bu yüzden değişim daha çok istemekle başlamaz. Daha pozitif cümleler kurmakla da başlamaz. Değişim kendini güvende hissettiğin yerde, o anda kendini yeterli gördüğün noktada değerli olduğuna gerçekten inan.